Uyuyor bu hala? Bu kadar uyunur mu ya? Su içmiyor adam. Geceden su içse... Niye? Sabah sıkıştırır, kalkar. De ya! Uyan lan! Oh. Oh. Günaydın, günaydın efendim. Hasan'ım günaydın. Anneciğim günaydın, herkese günaydın. Leyla'ya para verdim. Tencere, tava ne lazımsa alırsınız beraber. Beraber. Alalım Hasan. Çok iyi düşünmüşsün. Harika düşünmüşsün. Para kolay kazanılmıyor. Alalım. En güzelini alalım. İyi ben gideyim o zaman. Allah zihin açıklığı versin. Güzelce işlerini yap da gel Hasan'ım inşallah. Bak bizim oralarda bir laf vardır. Küheylan at yemini artırır. Tencerenin küheylanını alacağız inşallah. Uyandırma sen oldu Hadi ben gidiyorum. Sağlıcakla. Leyla günaydın. Hafize Hanım günaydın. Anneciğim günaydın. Ya ben kıpraşmadan duramam Leyla. Vallahi sıkıntı bastı ya. Bak keçi düşecekmiş gibi de geliyor. Hatır için be. Bitecek şimdi zaten dur. Ya aslında saygı duyuyorum. Sonuçta konu benim de. Kıpraşma artık. Abi durmadı Zekeriya sabahtan beri kıpırışık kıpırışık. Ya bir de bunu çıplak yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar ya? Bitti işte tamam. Bir bakayım ona ben. Vallahi bir bakayım. Gösterme. Hadi bir göster. Yok göstermeyeceğim ya. Beğenmezsen. Bak beğenirsem kendime logo yaptıracağım böyle. Logo yaptıracağım. Al o zaman, bak. Bu ne? Aynı ben. Beğenmedim de Yok, güzel böyle. Çiçekli falan. Ee, bu, Firidan'ın erkeği mi oluyor? Yani ben öyle gördüm. Ne olacak? Yani başkaları da senin gibi görürse büyük sıkıntı olacak. <gülüyor> <gülüyor> bu ne? <laughs> çiçekli çünkü bence. benim yolum yol değil. <laughs> Çıkıp da dayım bak. Ya. <laughs> Ay zekeri ya, ya. Allah seni bana beni güldür diye yollamış. Allah beni sana mı yollamış? Ya şimdi sen bana onu verdin ama ben sana ne vereceğim? Benim böyle maharetlerim yok. Şarkı söyle o zaman bana. Şarkı mı söyledin? Yazımı kışa çevirdim Karlar yağdı başa Leyla Yazımı kışa çevirdim Kar yağdırdın başa Leyla Bir an oldu evim barkım ne söylesen boşa Leyla Ne söylesen boşa Leyla Boşa Leyla Sen alıyor musun ya? Yok. Aa. Abi acıdım adama Zekeriya. Ama ben seni ağlatmak için şey söylemedim ki bu türküyü. Ne iyi adamsın sen Zekeriya ya. Canım kızım. Abim arıyor. Efendim abi. Tamam. Zekeriya'yla göndereceğim tamam. Hadi. Abime yemek götüreceğim. Ha. Toplayın boyalarını.